iki bin yediden bu yana formasını giydiği Real Madrid'e on beş yıl sonra veda edecek olan Marcelo, Sarı lacivertlilerin ciddi şekilde gündeminde. Kadrosunu net bir sol bekte güçlendirmek isteyen Kanarya otuz dört yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katarak Roberto Carlos etkisi yaratmayı hedefliyor. iki bin on altıda Inter'e yirmi dokuz nokta beş milyon euro bonservisle transfer oldu, iki bin on yedide Benfica'ya kiralandı ancak Avrupa futbolunda Gabriel Barbosa için işler istediği gibi gitmedi. Önce Santos'la ülkesi Brezilya'ya dönen şimdi de Flamengo'da gollerine devam eden yirmi beş yaşındaki forvet, yeniden Avrupa'ya kendisini kanıtlamak için Fenerbahçe'nin ilgisine sıcak bakabilir. Portekizliler, Kanarya Gabigol flörtünü daha önceden duyurmuştu. Net bir golcü alacak olan Fenerbahçe'de, Jorge Jesus'un prensi Haris Seferovic'de Portekizli adamın adının anıldığı ilk günlerinden bu yana sarı lacivertlilerle ismi geçiyor. iki bin yirmi dörde kadar Benfica ile sözleşmesi olan İsviçreli oyuncu için devreye girilebilir. Son dönemlerde düşüş yaşayan Joao Mario da Jorge Jesus'un eski öğrencisi. Portekizli teknik adam, vatandaşıyla altı ay çalışsa da Mario'nun, Türkiye'de iş yapabileceğine inanıyor. Yine Portekiz basını Joao Mario Fenerbahçe flörtü olabileceğine yeşil ışık yakmıştı. Şampiyonlar Ligi için net bir orta saha isteyen Jorge Jesus'un önüne William Carvalho ismi geldi. Alman istatistik sitesi Transfermarkt'ın verilerine göre piyasa değeri on dört milyon euro olan Portekizli oyuncunun, İspanyol ekibi Real Betis'le sözleşmesi gelecek sezon sonunda sona erecek. Başkan Ali Koç ve yönetimi, Jorge Jesus'a "hoş geldin hediyesi" vermek istiyor. Şampiyonlar Ligi'ni de düşünen Sarı Lacivertliler, Liverpool'la sözleşmesi sona eren Divock Origi'yi gündemine aldı. Özellikle İngiltere'den talipleri olan Belçikalı futbolcunun transferi zor gözükse de şartlar zorlanabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.